Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kira sözleşmesi yapılmış, ev veya dükkan. Bu sözleşme tarafları ne kadar bağlar? Cevap: eğer yasalar şöyle bir sözleşme maddesi koyamazsınız demiyorsa, yasaların serbest bıraktığı alanda kiralayanın veya kiraya verenin altına imza attığı bütün sözleşmeler doğrudur ve herkes imzasına sahip olmak zorundadır. Bir kanun maddesine aykırı davranır gibi aykırı davranmış olur. Sözleşmeye attığı imzaya aykırı davranan. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.